Herkese selam. Bugün sizlere Valorant'tan değil, Valorant Mobile'den bahsedeceğim. Valorant Mobile çıktı desek pek de yalan olmaz aslında. Yani esinlenirsin, esinlenirsin ama bu ne? Karşınızda özgün içeriğe sahip harika bir başyapıt Project M. Riot Games'in belaları yine iş başında arkadaşlar. Ajanların görünüşlerinden tutun silah envanterine kadar. Bir oyun bu kadar kopyalanabilirdi herhalde. Şu silah satın alma ekranına bakar mısınız? Kopyalayıp sadece armor bölümüyle takım arkadaşlarının info bölümünü yer değiştirmişler ve yapıştırmışlar. Tüm silahlar birebir aynı. Bucky Caca kadar aynı. Headshot attığımız zaman çıkan kuru kafa simgesi bile aynı. Özgün Sentinel karakterimiz Elixir bir yerden tanıdık geliyor ama nereden acaba bilmiyorum. Omen, Reyna, Raze, Sage hiçbir şey mi orijinal olmaz? Spike ve kurma animasyonu bile neredeyse aynı. Peki bunu nasıl yapabiliyorlar? Bunun bir cezası yok mu? Görünüşe göre yok arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha önce Riot Games'in League of Legends oyununun da bir çakması çıktı. Mobile Legends'tan bahsediyorum. LoL'ün mobil oyunu LoL çıktıktan 10 sene kadar sonra piyasaya sürüldü ve o boşluğu dolduracak birileri tabii ki ortaya çıktı. Çünkü topluluk bunu istiyor. Eminim sizin içinizde de Valorant'ın mobilini isteyen elbet ki vardır. Riot Games tabii ki Wild Rift'i çıkarttığı gibi Valorant'ın mobil oyununu da çıkartacaktır. Ancak ne kadar zaman sürer bilemiyoruz çünkü mobil için oyunu neredeyse baştan yapmaları gerekiyor. Ki bu da bayağı bir zamana tekabül ediyor. Ya büyük bir firma olduğu için de hatasız bir şekilde çıkartmak istiyorlar ve bu da bayağı bir zaman alıyor. E bu oyun oynanmayacak mı? Oynanacak, hem de deliler gibi oynanacak. İstediğimiz kadar bu oyuna laf atalım, yine de oynanacak. Millet kimin çıkarttığına bakmaz arkadaşlar. Yani mobil ortamı böyle genel olarak. Wild Rift çıktıktan sonra bile indirme sayıları olarak Mobile Legends'la aralarında hala büyük bir uçurum var. Peki Valorant hiçbir oyundan mı esinlenmedi? Tabii ki de esinlendi. Overwatch'u bilen vardır. Oradaki Mei'yi bildiğiniz Sage gibi duvar koyup bir yerleri kapatıp takım arkadaşlarını duvarla yükseltebiliyor. Mercy aynı Sage gibi ölen takım arkadaşlarını tekrardan canlandırabiliyor ve ikisi de healer karakterler. Reaper'ı bileniniz vardır. Aynı Omen gibi bir noktadan diğerine dumanlar içinde ışınlanabiliyor. Ve Reyna'ya da oldukça benziyor. İkisi de ruh düşürüyor. Ruhlardan can kazanıyor. Aynı zamanda bir diğer yeteneği Reyna'nın E'si ile neredeyse aynı. İkisi de hasar alınamaz hale geçip hareket edebiliyorlar. Bu sayede saldırılardan kurtulabiliyorlar. Hanzo'ya gelelim. Sova gibi görüş oku atıp rakiplerinin yerini açığa çıkarabiliyor. Ve global ultilere de oldukça benziyor. Ama işte esinlenmekle çalmak arasında oldukça ince bir çizgi var ve bunu tutturmak gerekiyor. Her oyun yapımcısı sevdiği bir oyundan esinlenir. Gösterdiğim gibi Valorant'ta esinlendi ama bu Project M kadar kopyala yapıştır şeklinde değil. Çünkü bu esinlenmek değil, bu direkt emek hırsızlığı. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Sizce bu firmalar cezalandırılmalı mı yoksa bu oyunu oynar mısınız? Fikirlerinizi yorum kısmına bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.